Merhaba arkadaşlar. Bugün buz küpleri oynuyoruz.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün buz kütleleri oynuyoruz.
Açacağım.
Evet, Elif Su şimdi aç. Buradan açılıyor kızım.
İçinden bir sürü şey çıktı.
Evet. Evet, bugün
Önce ayaklarını takacağım.
ayaklarını tak. İstersen de kutunun hepsini de boşaltalım. Arkadaşların da görsün. Aferin kızıma.
Önce ayaklarını takacağım.
Evet kızım.
Takıyorum.
Aferin.
Bir tane daha alması gerek.
Evet.
Şuradaymış.
Hepsini tak.
Takamıyorum bunları.
Şimdi onları da öğreteceğim. Yeni aldığımız için tam bilmiyor. Şöyle kızım galiba.
Öyle de ben takamıyorum.
Tamam, beraberce takalım o zaman. Yardımcı olayım. Hadi kızım sen de tak.
Maviler bu tarafa, maviler bu tarafa kadar, beyazlar bu tarafa kadar.
Tamam, ayrı ayrı takalım öyle. Biraz tak sen.
Takamıyorum.
Takarız kızım.
Bana sağlam olmuyor, sağlam olmuyor.
Hadi kızım sen de yap.
Bir tanesini alacağım.
Hadi al gel. Evet arkadaşlar, Elif Su tam hız devam ediyor yapmaya.
Anne bu takılmıyor.
Takılmaya yardımcı olayım kızım. Böyle takalım. Beyazlar da gelince sabitlenecek zaten. Sonra oyun nasıl oynanıyor bakalım.
Ben biliyorum nasıl oynandığını. Şöyle vuruyorsun, pengueni yere düşüren kaybediyor.
Yere düşüren kaybediyor.
Aha.
Tamam kızım.
Öyle değil. Öyle.
Hadi sen de yap.
Bebek geldi çantamı at. Bebek geldi çantamı at.
<laughs> Şarkı da söylüyor kızım.
Bebek geldi çantamı at.
Hadi kızım yap. Arkadaşların da seni seyrediyor.
Hadi kızım yap bitir hepsini. Evet.
Bu da sonuncusu.
Böylelikle kızım.
Şimdi bu bu benim, bu annemin. Ama anne, mavi olanlar senin, beyaz olanlar benim.
Evet. Mavi olanlar benim mi?
Evet.
Tamam kızım. Oyunumuz nasıl oynanıyor?
Ve penguen masayı düşüren kaybediyor.
Tamam o zaman. Oynayalım o zaman.
Bence ben.
Tamam kızım.
Ama kenarlardan başla. Ama iki tane düşüren o, olmaz.
Hadi oyna kızım. Evet.
Penguen sallanıyor.
Güzel bir oyunmuş. Abisi hediye aldı kızıma. Penguen düşmedi.
Evet.
<laughs> Evet, üç tane düşürdüm ben.
Penguen
Evet.
ben bir tane düşürüyorum.
Evet. Ay, ben vurursam kesin düşecek bunlar.
Dur bir dakika.
Korkuyorum.
Şöyle yapalım. Böyle böyle herkes vuralım.
Hayır, pengueni koy ama adil olalım.
Hadi.
Evet. Ben kaybettim. Ben düşürdüm hepsini.
Evet. Şimdi de kanalımıza abone olmayı.
Bizi takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Güzel güzel etkinlikler gelsin.